Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bugün sizlere İslam'da ailenin önemi hakkında bahsetmeye çalışacağım. Kur'an insanı en üstün varlık olarak kabul eder. Bu hususta Kur'an bizlere şöyle buyurur. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ. Muhakkak ki biz insanı en güzel surette yarattık. Yine Rabbimiz başka bir ayet cellesinde şöyle buyurmaktadır. Estağfirullah ve lekad kerramna beni Adem'e. Muhakkak ki biz Adem oğlunu mükerrem kıldık, şerefli kıldık. İnsanın bu üstünlüğü sebebiyledir ki yeryüzünde Allah'ın halifesi kılınmıştır. Bunu ifade eden ayette bizlere şöyle buyrulur. Estağfirullah ve iz gâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. Muhakkak ki ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Hiç, şüphe, hiç şüphesiz Rabbimizin yeryüzünde halife yaratacağım diye işaret ettiği varlık insandır. Rabbimizin en mükerrem, en şerefli ve ahsen-i takvim üzerine yarattığı, halifem dediği bu varlık toplum içerisinde yaşar. Toplumlar ailelerden meydana gelir. Aile toplumun en küçük yapı taşıdır. Sağlam aileler sağlam toplumu oluşturur. Sağlam topluluklar sağlam milletleri oluşturur. Sağlam milletler de güçlü ve sağlam devletleri oluşturur. Bunun içindir ki dinimiz aileye büyük önem vermiştir. Rabbimiz ayet cellesinde bizlere şöyle buyurmaktadır. Estağfirullah. Ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. Kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranıza sevgi ve muhabbeti var etmesi onun varlığının delillerindendir. Evlenmemeyi ve aile hayatı dışında kalmayı dindarlık sayanlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından uyarılmışlardır. Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gece ibadetinden sormak üzere Hazreti Ayşe validemizin hane-i saadetlerine üç kişi gelmişti. Peygamberimizin geceleyin nasıl, hangi bir ibadetle meşgul olduğundan sordular. Hazreti Ayşe validemiz de Peygamberimizin gece ibadetinden onlara bahsetti.
Gelenler Peygamberimizin ibadetini az görmüş olacaklar ki şöyle dediler. Biz kimiz? Resulullah kim? Rabbimiz Resulullah'ın geçmiş ve gelecek bütün günahlarını mağfiret etmiştir. Affetmiştir. Onun bu şekilde az ibadetle meşgul olması normaldir. Biz ise günahkar kullarız. Bizim daha çok ibadet etmemiz lazım dediler ve içlerinden birisi şöyle dedi. Bundan sonra ben geceleyin hiç uyumayacağım. Hep namazla, ibadetle meşgul olacağım. Bir diğeri, ben de gündüzleri hep oruç tutacağım, oruçsuz geçirdiğim hiçbir gün olmayacak. Üçüncüsü de ben de hanımlarla evlenmeyeceğim diye söz verdi. Çünkü evlenmek meşguliyettir. Evlenmek sorumluluktur. Bunları terk ederek kendimi ibadet ve taata vereceğim diye söz verdi. Oradan ayrıldılar. Bir müddet sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Hazreti Ayşe validemiz olan biteni Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme anlattı. Peygamberimiz daha hane-i saadetlerine girmeden geri döndü, Mescid-i Nebevi'ye vardı. Ve orada ilimle meşgul olan sahabeye sordu. Şöyle şöyle diyenler nerede? Ne demişlerdi? Birisi geceleyin hiç uyumayacak, ibadetle meşgul olacak. Diğeri hep oruçla geçirecek, günlerini hep oruç tutarak geçirecek. Üçüncüsü ise hiç hanımlarla evlenmeyecek. Sahabenin arasından üç kişi sıyrılarak Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin önüne geldiler. Ey Allah'ın Resulü, o sözleri biz sarf ettik dediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara, ben gecenin bir kısmında ibadet ederim, bir kısmında da uyurum. Bazen oruç tutarım, bazen de oruç tutmam. Hanımlarla da evlenirim. İşte bu benim sünnetimdir. Kim benim sünnetimden yüz çevirecek olursa bizden değildir buyurmuşlardır. Bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz şöyle buyurmaktadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün gençlerin toplandığı bir yerden geçerken gençlere şöyle seslenmiştir. Ya ma'şere şebab, ey gençler topluluğu, men isteda'a minkumul ba'ete felyetezevvec. Sizden kim evliliğe gücü yeterse evlensin. Fe innehu agazzu lil basari. Çünkü evlilik gözleri haramlara karşı daha çok koruyucu, koruyucudur. Ve ahsanul ferç, iffeti de muhafaza eder. Ve men lem yestati' fe aleyhi bis-savm.
Evliliğe gücü yetmeyenler oruç tutsun fe inne lehu vicaun, çünkü oruç kalkandır buyurmuşlardır. Kalkan ne demek? Kalkan tutan kişiyi oklara karşı, kılıç darbelerine karşı korur. İşte aynen bunun gibi evlilik de insanı günahlardan korur. Evliliğe gücü yetmeyen oruç tutmak suretiyle bu şekilde kendisini korumuş olur değerli kardeşlerim. Biraz da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailelerine karşı davranışlarından bahsedelim. Peygamberimiz eşlerine karşı çok vefakardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yirmi beş yaşındayken kırk yaşında olan Hatice annemizle evlendi. Vefat ettiğinde o kadar çok üzüldüler ki Müslümanlar o seneye Senetül Hüzün ismini verdiler. Her fırsatta Peygamberimiz Hazreti Hatice'yi anardı. Hazreti Ayşe validemiz anlatıyor. Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hane-i saadetlerine Hazreti Hatice'nin kız kardeşi Hale binti Hüveylid gelmişti. Sesi de Hatice'ye çok benziyordu. Peygamberimiz onun sesini duyar duymaz birden heyecanlandı, ayağa kalktı, kapıyı açtı ve altına en güzel minderlerden serdi. Ona izzet-ü ikramda bulundu ve Hatice'den uzunca bahsettiler. Sonra da Peygamberimiz bir müddet sonra Hale'yi uğurladı. Ben Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle dedim. Ey Allah'ın Resulü, bir zaman yaşamış ve ölmüş olan bir hanımı ne diye anıp duruyorsun? Hazreti, Hazreti Allah halbuki sana ondan daha hayırlısını vermiştir. Tabi daha hayırlısını derken Hazreti Ayşe kendisini kastediyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir müddet durdu ve şöyle dedi. Hayır, Hazreti Allah bana Hatice'den daha hayırlısını vermemiştir. Halk bana inanmazken o inandı. Herkes bana yalancı derken o doğru söylediğimi kabul etti. Beni tasdik etti. Kimse bana bir şey vermezken o beni malıyla destekledi. Rabbim bana ondan çocuklar ihsan buyurdu buyurmuşlardır. Hatice'ye karşı, annemiz Hazreti Hatice'ye karşı vefakar olan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diğer eşlerine karşı farklı davranmamıştır. Hazreti Ayşe validemiz anlatıyor. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme zaman zaman Resulullah'a beni sevip sevmediğinden sorardım. Bir gün yine ey Allah'ın Resulü beni seviyor musun diye sordum. Bir hanımın eşine sevip sevmediğini sorması en doğal hakkı olsa gerek. Hazreti Hatice validemiz de bir kadın olarak, bir eş olarak Peygamberimiz eşi Peygamberimize sevip sevmediğini sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ya Ayşe evet seviyorum buyurdu. Arkasından Hazreti Ayşe peki nasıl seviyorsun diye sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kör düğüm gibi buyurdu. Hazreti Ayşe bu cevap üzerine çok mutlu oldu. Zaman zaman Peygamberimize o kör düğümden ne haber diye sorar. Peygamberimiz de ilk günkü gibi diye cevap verirdi. Yine Peygamber Efendimiz zaman zaman eş, eşleriyle farklı etkinliklerde bulunmuştur. Hazreti Ayşe validemiz bunlardan birisini şöyle anlatıyor. Bir bayram günüydü. Mescid-i Nebevi'de eshab kılıç kalkan oyunu oynuyordu. Benim de evde sıkıldığımı fark etmiş olacak ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni benim elimden tuttu. Mescid-i Nebevi'nin penceresine götürdü. Beraber birbirimize dayanmış bir vaziyette kılıç kalkan oyunu oynayan sahabeyi izledikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ey Ayşe yeter mi diye sordu. Ben de yeter ey Allah'ın Resulü dedim ve oradan ayrıldım buyurmaktadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eşleriyle istişare ediyordu. Hazreti Hatice validemizle kızlarının izdivacı konusunda anneleriyle Hazreti Hatice validemizle istişare etmiş ve bu istişarenin sonucunda onları evlendirmişti. Yine Hudeybiye musalahasında Ümmü Seleme annemizle nasıl davranması gerektiği hususunda istişare etmişti. Şöyle ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eshabına ey eshabım kurbanlarınızı kesin, başlarınızı tıraş edin ve ihramdan çıkın emrini vermişti. Ancak Hudeybiye musalahasının şartları ağır olması hasebiyle eshab Peygamberimizin bu emrine tepkisiz kalmıştı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzüntülü bir vaziyette çadırına girmiş. Ümmü Seleme validemiz de Peygamberimizin bu durumunu fark ederek Ey Allah'ın Resulü, niçin mahzunsunuz diye sormuştu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ya Ümmü Seleme, ben eshabıma ihramdan çıkmalarını emrediyorum, onlar ise buna duyarsız kalıyorlar demişti. Ümmü Seleme validemiz, ey Allah'ın Resulü, siz öyle yapmayın. Siz önce kendiniz uygulayın. Daha sonra göreceksiniz ki bütün eshabınız sizin ardınızdan gidecektir. Peygamberimiz de aynı şekilde Ümmü Seleme validemizin dediği gibi yaptı. Kendi önce kurbanını kesti, tıraş oldu ve ihramdan çıktı. Görüldü ki bütün eshab akın akın Peygamberimize tabi olmuşlardı, uymuşlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ev işlerinde eşlerine yardımcı olurdu. Hazreti Ayşe validemize muhtelif zamanlarda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evdeki hayatı nasıldı diye sorulmuş. Hazreti Ayşe validemiz de o evinde sizler gibi ayakkabısını tamir eder, elbisesini dikip yamardı buyurmuşlardır. Değerli kardeşlerim, bütün bunlardan ne anlıyoruz? İslam dini evliliğe teşvik, teşvik etmiş, aileye büyük önem vermiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de eşlerine karşı çok merhametli davranmış, onlarla istişare etmiş, farklı zamanlarda, farklı mekanlarda farklı etkinlikler yapmış ve ev işlerinde ailesine yardımcı olmuştur. Bizler de mutlu ve huzurlu bir aileye sahip olmak istiyorsak, her konuda, konuda olduğu gibi bu konuda da bize örnek olan Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmalıyız. Rabbim hepimize sağlıklı, mutlu, huzurlu aileler ihsan eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.